Esselamu Aleyküm kıymetli Müslümanlar, şu anda neredeyiz? Anadolu erenlerinin piri, Osmanlı'nın gelmiş geçmiş en büyük evliyası, aynı zamanda Kanuni Sultan Süleyman aleyhi rahmeti vel gufranı süt kardeşi, yani Beşiktaşlı Yahya Efendi Hazretlerinin bizzati kabrinin yerini tespit ettiği, Aşık Yusuf Efendi'nin dizelerinde buyurduğu gibi, okunsun Yasinler, Fatihalar, çekilsin hular, hepsi gider Mevla'ya, Yüce Mevlam dost eylemiş onu Hazreti Musa'ya buyurduğu gibi, Musa Aleyhisselam'ın vezir-i azamlarından aynı zamanda peygamber olan Yuşa Aleyhisselam'ın türbegahındayız. Beşiktaşlı Yahya Efendi Hazretleri bir rüya görür. Rüyasında Yuşa Aleyhisselam'ın burada Beykoz'da bu tepede kabrinin olduğu söylenir. Ve mübarek Beşiktaş'taki evinden kalkıp buraya gelir. Ve burada bir çobanla karşılaşır. Çobanın beyanatı şu şekildedir. Ben koyunlarımı otlatıyorum. Lakin koyunlarım şu andaki kabrin bulunduğu tepeyi kastederekten asla oradan ot yemediğini ve o toprağa basmadıklarını ve de aynı zamanda dairesel hareketler yaptığını rivayet eder. Yahya Efendi Hazretleri de kabrin burada olduğunu tespit etmiştir. Kabrin uzunluğu hakkında iki rivayet vardır. Birinci rivayet şu şekildedir. Yuşa Aleyhisselam'ın bedeni şeriflerinin büyük olduğu rivayet edilir. İkinci rivayet ise kabrin yeri tam olarak tespit edilemediği için onun için geniş bir mezar yapılmıştır. Buyurun türbeye geçelim inşallah.